Ve rahmetullahi ve berekatuhu Ebeden daimen Aziz kardeşlerimiz Bu sempozyuma son derece bütün kardeşlerimiz alaka gösterdiler ve ancak gelebilenler, durumu müsait olanlar buraya kadar geldiler. Çok teşekkür ediyoruz, çok memnun olduk. Cenab-ı Hak bu hizmeti i imaniyede cümlemizi daima istihdam etsin inşallah. min tullab nur bi mu'tamar fahum min Turkiye yusallimun aleykum lekum nahnu bi ismihim nahnu ala ihtimamikum bikum. Malumunuz nur talebelerinin en büyük vazifesi evvela kendini ıslah etmek, iman-ı tahkikiyi kazanmak, yani meselemiz iman üzerinde teksif edilmiş. أول وظيفة يقوم بها طلاب رسائل النور هو إصلاح أنفسهم ومن ثم الحصول على الإيمان التحقيقي أستاذنا بديع الزمان سعيد نورسي gibi إيمان هم نور دور هم قوته كما قال الأستاذ سعيد النورسي أن الإيمان هو نور وهو قوة أيضا حقيقي إيمانه elde eden adam meydan okuyabilir الذي يستطيع أن يحصل على الإيمان التحقيقي İmansız hem bu dünyada hem ahirette malumunuz saadet yoktur. Ve la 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 Onun için nerede böyle nurani bir hareket olsa bütün nur talebeleri derhal alakadar olup onlara destek vermek ister. لذلك عندما تكون اي حركه نوريه او اي دعوه اسلاميه فان طلاب النور من اوائل الذين يؤيدون هذه وقال ان اكبر عدو استاذنا dedi gibi cehalettir. كما تعلمون ان العدو الاول لنا هو الجهل استاذنا diyor biz muhabbet fedaileriz husumete يقول سيدي النورسي نحن فدائي المحبه ليس لدينا وقت للعداوه Yani icbar ile değil, muhabbet ile, sevgi ile, ikna ile hareket edeceğiz. tariqat bil ve bil ikna' ve bil hivar ve Çok şeyler konuşuldu. Elhamdülillah benim zaten konuşmak şeyim, iktidarım o kadar güzel değil. Sadece bir iki hatıra var üstadımızla. Ben yanında 1951 senesinde kaldığım zaman bu hutbe-i şamiye hakkında bir hatıra var. Onu nakletmek istedim. Semi'na kathir min ehadiyet ve kelimatil ulema el-kibar. Nahnu nashkuruhum. Ana listu ehlen lihazel makam. Ve lakin uride an uride lekum bazı zikrayat an üstadil nur. Risale-i nurun çok kısımları üstadımız sıkıntı halindeyken, veya hastalıktan sonra yazılmıştır. min nur fi ayam marad al 1951 senesi hangi ayda iyice bilemiyorum. Biz yanındayken üstadımızın hasta hastaydı. Yatakta yatıyordu. İstanbul'dan bir yerden orada bir kardeşimiz ...üstadımızın eskiden Şam'da verdiği من إسطنبول yerden ona في عام 1951 كان الأستاذ النورسي مريض مرض شديد وكنا نحن بجانبه فأتى له أحد طلابه بالخطبة الشامية التي قرأها قبل 40 سنة في عام 1911 أتى له بهذه الخطبة. böyle birkaç sayfasını herhalde okudu okuduktan sonra hemen doğruldu. Benim hastalığımın devası bu kitaptır dedi ve bunu tercüme edeceğiz dedi. Orada kaç kişi yazı biliyorsa, yazmak biliyorsa üstadımız hemen onları çağırttı. İçlerinde ben de vardım, Hüsnü Bayramoğlu da vardı. Bir Sadık isminde bir terzi vardı. Birisi daha vardı, dört kişiydik. Üstad söylüyordu, tercümesini tam şimdiki Türkçe'ye göre böyle kolay anlaşılır şekilde tercümesini bize söylüyordu, biz de yazıyorduk. Kaç gün, kaç saat devam etti, hatırımda iyice yoktur. Ve hakikaten üstadımızdan sonra hastalığı iyi oldu. Rekama şiddet, maradil üstadil nursi, lakin indeme utiye ileyhi bihazihil risale, kale lehum enne maradli el an zale anni, guvecettu şifai bihazihil risale. وقال لطلابه الذين كانوا معه وهم اربع طلاب كما يقول الاستاذ عبد الله امرهم ان يبداوا بكتابه الخطبه الشاميه بعد ان اعاد صياغتها بما يناسب هذا العصر. Sonra çoğaltarak بعد ذلك e, طبعنا رسائل النور بالمطابع الحديثه. وارسل الى ile çoğaltılan eserlerden gönderildi. Bir gün üstadımız böyle hatırıma gelen onu diyorum. Risale'yi eline almış Hutbe-i Şamiye'nin tercümesini eline almıştı. Benden siyaset istiyorlar dedi. İşte dedi benim siyasetim bu kitaptır dedi. Hutbe-i Şamiye'yi göstererek benim siyasetim işte bu kitaptır demişti. Fi marratin min al marrat kunna al al Nursi fa bi yadihi al al shamiya bi shakliha al jadid ba'da an a'ada wa qala yasalunani an al siyasa wa ra'yi bi al siyasa manhaji fi al siyasa huwa hadhihi al al shamiya. Çünkü en mühim mesele imandan sonra en mühim mesele Müslümanların birlik ve beraberliğidir. Orada İttihad-ı İslam'dan bahsediyor. İttihad-ı İslam'ın ehemmiyetinden bahsediyor.

bir bir şey bir mesele daha söylemek istiyorum. <laughs> Yine bir gün böyle sohbet esnasında Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri buyurmuştu ki Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam demiş günahsız ağızla dua edin demiş. Ya Resulallah demişler günahsız ağız olmaz hepimiz günah işliyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam demiş ki senin ağzında ben günah işlemedim benim ağzımda sen günah işlemedin. Birbirimize olan dualar işte günahsız ağızla duadır demiş. Biz şimdi İslam alemi her yerden, her milletten ziyade bütün İslam milleti dünyanın her tarafına dağılmış. Bu dağılan İslam cemaati birlik beraberlik olursa, imanı tahkihi kazanırsa inşallah yine انجور صدا اسلام صدا olacak. في احد الدروس التي كان يلقيها علينا الاستاذ نورسي كان يشرح لنا حديثا فقال فيه يجب عليكم ان تدعوا بالسنه غير مذنبه فقلنا له كلنا مذنبين كيف ندعو بالسنه غير مذنبه؟ فقال عندما يدعو الاخ الى اخيه المسلم فانه لا يرتكب ذنبا باسم اخيه فيكون يدعو له بدون ذنب فعندما يدعو المسلمين بعضهم الى بعض وعندما يتحدون تكون قلوبهم واحده <laughs> Cenab-ı Hak Cenab-ı cümlemizi istidat ve kabiliyetimize göre imana hizmette ve ittihadı İslam'da istihdam etsin. Duamız budur. Ahiru <laughs> da'u ان يسخرنا الله عز وجل لخدمه هذا الايمان ويجعلنا سبب في اتحاد المسلمين شكرا لكم